Hayatınızın bazı dönemlerinde sanki görünmez bir elin bütün kapıları yüzünüze kapattığını hissettiniz mi? Nefes alıyorsunuz ama göğüs kafesiniz daralıyor. Yürüyorsunuz ama yol bitmiyor. İşler ters gidiyor. Çok güvenilen dağlara karlar yağıyor. Sağlık yarı yolda bırakıyor veya maddi krizler bir karabasan gibi üzerinize çöküyor. Nereye dönülse soğuk bir duvar. Kime el uzatılsa derin bir boşluk. Geceleri yastığa başınızı koyduğunuzda zihninizin tavanında yankılanan o tehlikeli ve yakıcı soruyu herkes bilir. Neden ben? Ben kime ne yaptım? Neden herkesin gemisi sakince yüzerken benim gemim sürekli fırtınalarla boğuşuyor? Allah beni unuttu mu? Yoksa beni cezalandırıyor mu? Eğer şu an bu videoyu izliyorsanız ve bu cümleler kalbinizin tercümanıysa iyi dinleyin. Çünkü anlatılacaklar bir teselli değil, bir hakikatin ilanıdır. Kimse cezalandırılmıyor. İnsan inşa ediliyor. Acının büyük bir kısmı aslında olaylardan değil, beklentilerden kaynaklanır. Modern insan bu dünyayı bir cennet simülasyonu zanneder. Bize göre hayat, sorunsuz, sıkıntısız, sürekli yükselen bir grafik ve bitmeyen bir konfor alanı olmalıdır. Eğer acı çekiliyorsak sistemde bir hata var diye düşünülür. Oysa ismine dünya denilen bu yer, kelime anlamı itibariyle etnadan, yani aşağıda olan, alçak olan kökünden gelir. Burası kusursuzluk yurdu değildir. Burası eksikliğin, ayrılığın ve hüznün yurdudur. Cennetten sürgün edilmiş insanoğlunun gurbet diyarıdır. Gurbette sıla rahatlığı arayan sadece hayal kırıklığına uğrar. Kainatın yaratıcısı burayı bir tatil köyü olarak tasarlamadı. Burası bir okul. Burası bir şantiye. Burası ruhun hamlıktan olgunluğa geçtiği bir tekamül atölyesi. Demir ateşe girmeden çelik olabilir mi? Altın binlerce derece ısıya maruz kalmadan üzerindeki kirli topraktan, cüruftan ayrılabilir mi? İşte dert denilen şey aslında ruhun üzerindeki o kirli tabakanın temizlenme sürecidir. Allah yakmıyor. Allah saflaştırıyor. Bir an için durup düşünelim. Eğer bela, sıkıntı ve hastalık Allah'ın bir kuluna kızdığının, onu gözden çıkardığının işareti olsaydı. Dünyada en rahat, en lüks, en keyifli hayatı peygamberlerin yaşaması gerekmez miydi? Allah'ın en sevdiği kullar el bebek gül bebek yaşamaz mıydı?
Ama tarihe baktığımızda tam tersini, tüyler ürpertici bir tabloyu görüyoruz. Hazreti Yusuf'u düşünün. Daha çocuk yaşta kardeşleri tarafından ihanete uğradı. O karanlık kuyunun dibinde yılanlarla, çıyanlarla baş başa kaldığında neden ben diyebilirdi. Köle pazarında üç kuruşa satıldığında, suçsuz yere zindana atıldığında isyan edebilirdi. Ama etmedi. Çünkü o kuyunun Mısır'a giden yolun ilk durağı olduğunu Allah'ın senaryosuna güvenerek biliyordu. Eyyub'u düşünün. Zenginliğin zirvesinden hastalığın dibine düştü. Vücudunda yara çıkmadık yer kalmadı, evlatlarını kaybetti, malını kaybetti. Dostları bile yanına yaklaşmaz oldu. Hazreti Yakub'u düşünün. Hasretinden gözlerine perde indi, beli büküldü. Ve alemlerin efendisi Hazreti Muhammed aleyhisselam'ı düşünün. Taif'te taşlandı, mübarek ayaklarından kanlar aktı. Açlıktan karnına taş bağladı. Evlatlarını, eşini, amcasını kendi elleriyle toprağa verdi. Allah Resulü şöyle buyuruyor. İnsanlar içinde en ağır imtihana uğrayanlar peygamberlerdir. Sonra da derecelerine göre diğerleri. Bu hadis bir madalya olmalı. Eğer can yanıyorsa, eğer yük ağırsa bu gözden çıkarıldığını değil, aksine seçildiğini gösterir. Antrenör, olimpiyata hazırladığı sporcuya ağır antrenman yaptırır. Mahalle maçına çıkan adama değil. Allah sevmediği kulunu zorlamaz. Onu firavunlar gibi kendi haline, dünya heveslerine bırakır. Başı bile ağrımaz onların. Baş ağrıyorsa Allah ilgileniyor demektir. Peki ne yapacağız? Dişimizi sıkıp, somurtup, bitsin artık diye mi bekleyeceğiz? Hayır. İslam'da sabır pasif bir bekleyiş değildir. Sabır, yüzü ekşitmeden acıyı yudumlamaktır. Sabır, başa gelen belayı insanlara şikayet etmeyi bırakıp sadece Allah'a arz etmektir. Buna sabrı cemil yani güzel sabır denir. Hazreti Yakup en büyük acıyı yaşarken ne dedi? Ben hüznümü ve kederimi sadece Allah'a şikayet ederim. İnsanlara değil, Allah'a. İnsanlara dert yanmak, acizden acize dilenmektir. Allah'a dert yanmak ise kudret sahibine sığınmaktır. Tohumu düşünün. Toprağın altına atıldığında karanlıktadır. Üzerine tonlarca toprak atılır, sıkışır, ezilir. Tohum o an, beni gömdüler, beni bitirdiler diye feryat etseydi, çatlayıp filiz verebilir miydi? O karanlık, onun ölümü değil, doğumudur. Şu an içinde bulunan o karanlık tünel, o sıkıntılı süreç bir mezar değil, bir filizlenme sürecidir. Mevlana'nın muazzam bir tespiti vardır. Yaraların, ışığın içeri girdiği yerlerdir.
İnsan her şeyi tam, mükemmel ve yolunda olduğunda gaflete düşer, kibirlenir, kendini ilah zannetmeye başlar. Ben yaptım, ben kazandım, ben başardım der. Güç zehirlenmesi yaşar. Ama ne zamanki bir dert gelir, ne zamanki acziyetini hisseder, ne zamanki o doktordan yapacak bir şey yok lafını duyar veya cepteki para biter. İşte o an o kibir kabuğu çatlar, ego kırılır ve Allah'ın nuru ancak o çatlaklardan, o kırık kalplerden, o yaşlı gözlerden içeri sızar. Allah diyor ki, ben kalbi kırıkların yanındayım. Bugün musibet diye ağlanılan olay, belki de insanı Allah'a en çok yaklaştıran asansördür. Seccadeye götürmeyen, şımartan bir zenginliktense, gece yarısı Rabbinle dertleştiren, gözyaşı döktüren bir fakirlik daha hayırlı değil midir? Gaflete düşüren, harama koşturan bir sağlıktansa, acziyeti hatırlatan bir hastalık ruh için şifa değil midir? Resme büyük bakın. Allah bugünü değil, ebediyeti inşa ediyor. İnşirah suresine gelelim. Rabbimiz ne buyuruyor? Fe inne me'al usri yusra. İnne me'al usri yusra. Şüphesiz zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Gerçekten zorlukla beraber bir kolaylık vardır. Ayetin inceliğine dikkat edin. Zorluktan sonra demiyor. Zorlukla beraber diyor. Kolaylık zorluğun ardında kuyruk gibi beklemiyor. Bizzat zorluğun karnında, içinde saklı. Bir oku ne kadar geriye çekerseniz o kadar uzağa gider. Allah şu an geriye çekiyor, sıkıştırıyor, geriyor. Geriliyorum, daralıyorum, bittim deniliyor. Oysa o çok daha ileriye, çok daha yüksek bir makama fırlatmak için hazırlıyor. Ok yaydan fırladığında bu çekilen çilenin nedeni anlaşılacak. İyi ki denilecek. İyi ki o karanlık günleri yaşamışım, yoksa bu menzile varamazdım. O yüzden artık soruyu değiştirme vakti geldi. Şeytanın fısıldadığı neden ben isyanını bir kenara bırakın. Onun yerine teslimiyetle şunu sorun. Allah'ım, bu imtihanla bana neyi öğretmek istiyorsun? Hangi yönümü terbiye ediyorsun? Hangi kapıyı açmak için bu kapıyı kapattın? Duayı da değiştirin. Sadece yükümü al, beni kurtar demeyin. Rabbim, bu yükü taşıyacak güçlü omuzlar ver. Bu imtihanı verecek basiret ver. Beni bu ateşten yanarak değil, pişerek çıkar deyin. Çünkü yükü taşıyanın omuzları genişler. Zorluğu aşanın ruhu devleşir. Üzülmeyin, kainatın sahibi sizinle. Allah bir kapıyı kaparsa bin hayır kapısını açar. Ama biz o kapanan kapıya o kadar çok bakıp ağlarız ki açılan diğer kapıları göremeyiz. Kafanızı kaldırın. Kapanan kapıya değil, açılan rahmete bakın. Kışın en sert soğuğunun ardından baharı getiren Rabbiniz, hayatınıza da elbet bir inşirah verecektir. Unutmayın, dayanılmayacak dert yoktur. Dayanmasını bilmeyen nefis vardır.
Gönlünüz ferah, vaktiniz inşirah, akıbetiniz hayır olsun. Bu hakikatlerin daha fazla kalbe dokunması ve bu sesin daha gür çıkması için videomuzu beğenip paylaşabilir, katıl butonuyla bu hayır yolculuğunda bize omuz vererek destekçimiz olabilirsiniz. Unutmayın, hayra vesile olan hayır işlemiş gibidir.